Saygıdeğer meslektaşlarım, öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepimizin bildiği gibi 12 Eylül Pazar günü 1700 üyeye sahip 1. Bölge İstanbul Optisyen Gözlükçüler Odamız 500 meslektaşımızın katılım gösterdiği Mali Genel Kurulu'nu gerçekleştirmiştir. Birlik Başkanı Sayın Ergun Karaçanak, Genel Kurul konuşma içeriğinde sarf etmiş olduğu gerçeği yansıtmayan ifadeleri, Divan Başkanı Sayın Hakan Ertunk'un şahsıma karşı takındığı tavır ve genel kurul sonrasında Optisyenin Sesi Haber kanalında yine şahsımı hedef gösteren büyük yalan başlıklı haberi. Ayrıca birlik tarafından sosyal medyaya servis edilen yürütmeyi durdurma davalarını kazandık başlıklı haber üzerine konulara tarafından açıklık getirmek gerekliliği doğmuştur. Saygıdeğer meslektaşlarım, bir meslektaşınız olarak gerçekten merak ediyor ve de bekliyorum. Birlik ve odaların bugün için yönetici konumunda bulunanların içerisinde doğruluğu, hakkı, hukuku ve adaleti gözeterek meslektaşlarını objektif olarak kim bilgilendirecek acaba? Sayın Ergun Karaçanak ifadelerinde birliği ve odaları iptal ettirmek için dava açtılar. Birliğe açılan davalar yüzünden birlik bütçesinden 600 bin TL para harcandığını dile getiriyor. Benim de bunlara karşı bir soru sorma hakkım olduğunu düşünüyorum. İlk sorum şu. Sayın Karaçanak, birliğin kime karşı açtığı davalar sonucu bu paralar harcanmıştır? İkinci sorum, birliğe açılan davalara karşı yapılan savunmalar için mi harcanmıştır? Ya da sosyal medyaya servis edilen yürütmeyi durdurma davaları için mi harcanmıştır? Tabii ki sizlere soru sorulmadığında ve soruşturulmadığında istediğinizi istediğiniz şekilde konuşma hakkınız var tabii. Sorguları yapanlarsa vatan haini ilan ediliyorlar. Ama ben sormaya devam edeceğim. Bunu bir kez daha buradan hatırlatmak isterim. Sayın Karaçanak ve birlik yöneticilerine liyakat ve ehliyet adına öncelikle şunu hatırlatmak isterim. Hukukta yürütmeyi durdurma diye bir dava yoktur. Harcanan 600 bin TL karşılığında hiç olmazsa bunu öğrenseydiniz. Açılan davalarda yürütmeyi durdurma talep edebilir. Davalarda yürütmenin durdurulabilmesi için iki önemli unsurun bulunması gerekir. Bunlardan birincisi açıkça hukuka aykırılık, iki telafisi güç zararların oluşması.
Bunlar oluşmaması durumunda yürütmeyi durdurma verilmeyebilir. Ancak davalar esastan devam eder. Davalar sonuçlanmadan bu gibi haberleri servis etmek etik ve ahlaki olmadığı gibi gerçekleri çarptırmaktan başka bir şey değildir. Esastan devam eden çıkacak mahkeme kararlarını da zamanı geldiğinde bu haberlere karşı sizlerle paylaşacağız. Gelelim Divan Başkanı Sayın Hakan Ertunç Beyefendi'nin tek taraflı yönetimine. Üzüntüyle belirtmek isterim ki genel kurulda adil bir divan başkanlığı sergileme cüretini göstermediğini bilmenizi istiyorum. 12 Eylül 2020 tarihi itibariyle adil olmaktan artık söz etmemesi gerektiğini de hatırlatmak isterim. Yapılan yanlı konuşmaların üzerine söz hakkı istiyorsunuz, vermiyor. Kayıtları geçmesini istediğiniz hukuk önerinizi kabul etmiyor. Bu arada şahsıma yönelik biliyorum odayı iptal ettirmek için dava açmışsın diyecek cüreti de göstererek dilekçe ver diyor. Dilekçe veriyorsunuz, dilekçeyi de kabul etmiyor. Mali tablolar onaylanıyor, söz almak isteyen var mı yerine sorusu olan var mı diyor. Ne söylenebilir ki? Her birey kendisine yakıştığını, yakıştırdığını yapar. Hakan Bey'in genel kurulun ertesi günü büyük yalan haberini servis etti. Hakan Bey'in şunu bilmesini isterim. Ben hiçbir şeyi gizlemedim, gizlemem de. Hakan Bey'in konulardan çok uzak kaldığı açık. Aidat konusu daha önce de gündeme geldi. Ve ben konu hakkında detaylarıyla açıklamalarda bulundum. Arşivlere bakarsa gerçekleri orada görecektir. Siz bir kişi hakkında haber yapacaksınız. Başlığını da büyük yalan olarak belirleyeceksiniz. Burada karşı tarafla iletişime geçilmez mi? Yanlı ve taraf olduğunuzda geçilmez. Çamur at, izi kalsın. Teşekkürler Hakan Ertunç. Sevgili meslektaşlarım, burada önemli olan en önemli konu Anayasa Mahkemesi'nin kararı. Anayasa Mahkemesi, yani daha doğrusu Danıştay'ın Anayasa Mahkemesi'ne sevk etmiş olduğu dosyaya Anayasa Mahkemesi 22 Haziran tarihi itibariyle kararını vermiştir. Buradaki karar ek 1'in ikinci fıkrası. İkinci fıkrası ne diyor? Odalar ve birliğin teşkili, bunların yurt içindeki ve yurt dışındaki faaliyetleri, aidatların tespiti, seçme seçilme hakları, Hepsi bu maddenin içerisinde. Ve bu ne olmuş? İptal olmuş. Peki gelelim geçici 4'ün 3. fıkrasının 1. cümlesine. Aşağı yukarı ikinci fıkranın aynısı. Bu da iptal edilmiş. Peki iptal kararının 9 ay sonra yürürlüğe girmesi demek birlik ve odalara verilmiş bir süre değildir. Bu süre meclise verilmiş bir süredir. Kanunu yapan meclistir. Onun için de bu dönem içerisinde buranın düzenlenmesi için verilmiş bir zamandır. Varsayalım ki 9 aylık süre birliğe ve odalara da verildi. Ya saygıdeğer meslektaşlarım, iptal edilmiş bir konuyla ilgili tespit edilmiş aidat ve bunun içerisindeki anayasaya, insan haklarına aykırı maddeleri uygulamak bir meslektaşa zulümdür ya. Zulüm, zuldür ve zulümdür. Biz tamamen bunun adil, doğru, düzgün kullanılması. Ne var orada? Odalar ve birliğimiz yerinde. Evet, yerinde. Hatta ve hatta bununla da ilgili daha öncesinde iptal ettirmek, iptal ettirmek, iptal ettirmek. Bakın biz Danıştay'a açmış olduğumuz davada anayasaya ve aynı zamanda insan hak ve hukukuna karşı yazılmış yönetmelik maddelerine göre açtık. Danıştay kararlarına bir bakarsanız açılmış davalara, burada bunların hepsini görebilmek mümkündür. Diğer söylentilerin tümü, odayı ortadan kaldırmak, bilmem şu bu, bunların hepsi yalan, yanlış ve iftiradan başka hiçbir şey değildir. Şunu bir kez daha ifade ediyorum. Bizim mücadelemiz eğer bir meslek mensuplarının odası ve birliği ise bu hukuku bir zemin üzerine hiç kimsenin itiraz etmeyeceği bir şekilde yerleşmesi ve bununla ilgili de yürümesi. Bir, ikincisi sahadaki gerçekleri, optisyenlik müesseselerinin konumu, bulunuşu, açılışı, kapanışı, bütün bunların hepsi de içerisinde değerlendirilmek kaydı şartıyla oluşabilecek bir oda kanunudur. Bunun bu şekilde bilinmesini isterim. Buradan evet, kürsüye çıkıp konuşmak çok basit. İftira da atmak, yalanları da sıralamak, söylemek, iletişim, uzlaşı kültürü dedik. Bunların hiçbir tanesi geçerli değil maalesef. Ve taraftar da buluyorsunuz. Bulabilirsiniz. Dilediğiniz kadar da çoğalabilirsiniz. Bakın şunu bilmenizi istiyorum. Bugün 700 yönetici ve 700 yöneticinin taraftarı da olabilir. Ama geride kalan 7100 meslek mensubu var. Ve ben bu meslek mensupları içerisinde tek başıma dahi kalmış olsam, Adalet ve hukuk zemini içerisinde sonuna kadar mücadelemi sürdüreceğimi buradan bir kez daha tüm meslektaşlarıma duyuruyorum. Ve konuşmamı tamamlarken Sayın Ergun Karaçanak'a bir sorum daha olacak. Sayın Karaçanak, siz Geçici Birliğin Denetim Kurulu Başkanıydınız. Ve bu Denetim Kurulu Başkanlığınız esnasında siz de içerisinde her toplantıya katılmak kaydı şartıyla 1 milyon alınmış olan huzur haklarını nasıl onayladınız? Tamah insanın gözünü kör ettiğinde hiçbir şeyi görmez, değil mi Sayın Karaçanak? Bunların hepsi zamanı ve zemini geldiğinde bunların hepsi halledilecek. Hiç merakınız olmasın. Halledilecek. Tüm meslektaşlarıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıkla kalın.